Merhabalar sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep, Ay burcu Akrep olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Akrep burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım iki bin yirmi beş Ocak ayında seni neler bekliyor sevgili Akrep burcu. Son kez kartlarımı senin için bir karıştırıyorum. Hemen bakalım Akrep burcu arkadaşımı Ocak ayında neler bekliyor diyorum. İlk etkiye bakalım arkadaşlar. İlk etkimiz Aziz kartı. Hemen bakalım. Çok güzel. Arkadaşlar e, su etkili, <laughs> su etkili. Sen zaten su etkilisin ama şimdi e, toprak etkili olan, e, boğa, başak, oğlak etkili olan, e, yine aynı şekilde balık, akrep, yengeç etkili olan sevgili Akrep burcu arkadaşlarım, ekstra bir şanslı olacağınız Ocak ayı olacak sizin için. Şimdi bir de aslan etkili olanlar var arkadaşlar. Şimdi bu ilk bilgiyi verdik. Ben bu kadar güzel bir şey beklemiyordum aslında. Ee, ama bence çok da güzel oldu. Şimdi burada asa dörtlüsü de gelince ve aziz kartı da olunca, şimdi sevgili Akrep burcu, acaba yeni bir işe mi başlıyorsun? Yeni bir şirket mi kuruyorsun? Hali hazırda yarım bıraktığın ve hatta dörtlü vadelerdir düşündüğün, belki seni hasta bile eden bir iş problemi. Ee, bu aşk hayatınla ilgili de olabilir ama ona en son geleceğiz. İşle ilgili hani böyle başlatmak istediğim bir şey, e, ağır aksak ilerleyen, hani bir şeyler yaptım ama tam olarak ucunu tuttum ama ortasına kadar gelemediğim dediğim bir durumla ilgili e, yeni bir başlangıç gerçekleştiriyor olacaksın. Birazdan zaten tarihleri de veriyor olacağım ama arkadaşlar Ocak ayının dördü civarı artı eksi olarak alabilirsin. yirmi dört Aralık itibariyle bu videoyu dinliyor olacaksın. yirmi dört Aralık ve tüm Ocak ayını kapsayan bir yorum olacak senin için. Ocak ayının dördü civarı sevgili Akrep burcu, bir sorunun ve bir problemin üstesinden geleceksin. Ve burada e, yeni bir süreç başlıyor olacak senin için. Yani Ocak ayının dördü ve civarı ama yine yirmi dört Aralık ve itibari al arkadaşlar. E, yirmi dört Aralık ve dört Ocak, beş altı Ocak tarihine kadar sen yine dörtlü vadelerdir ve dokuzlu vadelerdir, sekizli vadelerdir, beşli vadelerdir. Mücadele verdiğin bir konunun artık sonuna geliyor olacaksın. Bir sorunun ve bir sıkıntının üstesinden geliyor olacaksın. Fakat sevgili Akrep burcu, burada birazcık mental olarak çöküşte ve birazcık yorgun olduğunu görüyorum. E, mental olarak ve ruhsal olarak kendini birazcık kötü hissediyor olabilirsin. Halsiz, yorgun, bitkin hissediyor olabilirsin. Ve böyle bir düşüncelere dalmış gibisin. Yani iş hayatınla ilgili özellikle acaba bunu nasıl yapabilirim ya da burayı nasıl hareketlendirebilirim? İş sistemini nasıl geliştirebilirim ve de nasıl çoğaltabilirim? Yani iş ortamımdaki bereketi, iş ortamımdaki şenliği nasıl çoğaltabilirim? Nasıl orayı cıp Bu vıcıl vıcıl, vıcıl vıcıl değil, cıvıl cıvıl, okey. Böyle bir hale getirebilirim diye düşündüğüm bir durum söz konusu. Bunu yapacaksın ve bunu yeni ve güçlü bir başlangıçla, yani işinle ilgili bir takım değişimler ve yeni bir kurulum e, noktasına geleceksin. Şimdi burada diyor ki bilge kişilerden destek alacaksın. Bilge kişiler bu Ee, şöyle özetleyelim. Çok iyi bir danışan, çok iyi bir avukat, ay, a, konuşamadım arkadaşlar. Çok iyi bir avukat, mali müşavir olabilir. Hani halletmen gereken işle alakalı. E, bu aldığın herhangi bir yardım da olabilir. Tabii ki psikolog da olabilir, bilemiyorum ama danışmanlık aldığın, yardım aldığın, bilgi aldığın, e, bilge insanlar ile de karşılaşabileceğin bir süreç olacak. Özellikle beş Ocak ve sonrası. Aynı zamanda sen de başkalarına yön gösterme, danışmanlık yapma noktasını çok aktif olarak çalıştırıyor olacaksın. Ve burada e, dua, bir duanın kabul olması ile ilgili, kariyer hayatınla ilgili güzel gelişmelerde yaşıyor olacaksın. İnşallah diyelim, dinleyen bütün arkadaşlarım bundan nasiplensin. <laughs> Şey çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yorumları böyle izliyorsunuz. İşte şu ay şu yorumu yapmıştınız. Evet gerçekleşti. Şu ay şu yorumu yapmışlar. Böyle liste tutan var. Aylık yorumları liste tutan arkadaşlarım var. Diyor ki ama bu ay diyor bu olmayacak diyor. Ocak ayı gelmiş. Böyle bayağı yorumları liste tutan arkadaşlarım var ya. Bu çok keyifli bir şey. Ya çok çok güzel bir şey. Şimdi burada e, o kadar güzel ki bak şimdi para ası, kupa ası, kupa dokuzlusu, kudret kartı. Burada böyle özellikle e, arkadaşlar dokuz Ocak sonrası, sekiz Ocak sonrası böyle bak dört Ocak so- civarı değil mi? Hani bir sorunu halledeceksin. Bir sıkıntının üstesinden geleceksin arkadaşlarım, yani sevgili Akrep Burcu. Ve burada artık böyle bir mutluluk, para konularıyla ilgili yeni kazanç kapıları oluşturabilirsin. Evet, büyük bir zorluğun üstesinden geliyorsun. Halletmen gereken bir sıkıntının üstesinden geliyorsun. Ve bu sana böyle bolluk, bereket akışı geliyor olacak sevgili Akrep Burcu. Burada arkadaşlar bazılarınızın, yani dilerim izleyen herkes nasiplenir. Burada böyle bir şifa etkisinin hayatına akması, hayata bakış açın çok değişebilir, maneviyatınla ilgili, inanç noktalarıyla ilgili çok farklı bir bakış açısı, farklı bir yöntem, farklı bir taktik geliştiriyor olacaksın. Ve burada hani hem eksiklerini toparlayabileceğin hem de tabii diğer etkilere de bakacağız ama ilk gelen mesajlar çok güzeldi. Yani burada bereketin hayatına akması ve sana gelen bereketi senin de sisteme akıtman, kişilere akıtman. Yani bu şöyle pintilik arkadaşlar, pintilik, cimrilik sadece parada olmaz. Sevgide de aynı şekilde sevgiyi alabilmek, sevgiyi verebilmek, hal hatırı sorabilmek. Yani bunların hepsi zaten böyle bir alma verme dengesidir. Teşekkür edebilmek.
Yani bu o kadar çok, yani bizim adaletimiz şaşar ama sistemin adaleti asla şaşmaz. Burada sana bilgi akışı gelecek, bereket akışı gelecek, güzel etkiler altına gireceksin ve aynı zamanda senin de akıtman da gerekiyor. Yani mutlu oldukça başkalarını da mutlu edebilmen gerekiyor dedi. Şimdi burada e, gücü elde edebileceğin bir süreç olacak. Yani burada bir mutluluk ve bir keyif noktası e, var senin için. Mutluluk ve keyif alma sürecin senin için başlıyor olacak sevgili Akrep Burcu. Burada aynı zamanda egonun yumuşaması ile ilgili de bir etki var. Yani ekstra bir hassas, ekstra bir naif ve yardımsever olmakta zaten öylesin ama çok daha e, iyi olacak. Yani burada bir şifa etkisini hissedeceksin. Şifa etkisini, o inanç noktalarını çok daha e, keyifli bir şekilde çalıştırabileceğin bir süreç olacak senin için. Yani ilk aldığımız etkiler çok güzeldi. Bakalım hem mutlu olma anlamı, ya bu aşk olarak da alabiliriz tabii ki. Aşk hayatın, kariyer hayatın, e, burada keyif alabileceğin bir süreç olacak senin için diyelim. Şimdi ilk etkileri aldık. Bakalım bir diğer mesajlarımız neler olacak senin için sevgili Akrep Burcu. Bakalım diğer etkiler nelerdir diyelim. Hemen kartlarımızı karıştırdık ve almaya devam edelim arkadaşlar. İlk kartımız Asa ikilisi. Kupa Şahı. <laughs> Bu zaten senin kartındır. Yani sen gelmeseydin olmazdı. Bu kartımız düştü. Hemen şöyle bir alalım. Sikke. İşte söylediğim şey aslında bu. Alma verme dengesi. Alma verme. Yani para altılısı. Evet, para konularıyla ilgili güzel gelişmeler olacak ama burada e, alan el veren el. Yani geçmişte yaptığın bir iyiliğin de mükafatını görebilirsin. Ben buna çok inanıyorum. Yani yapılan iyiliklerin E, hayatımıza gelecek olan kötülükleri e, engellediğine çok inanıyorum açıkçası. Şimdi burada e, para konularıyla ilgili öncelikle yeni bir başlangıç gözüküyor senin için ve parasal konularla ilgili rahat, rahatlayabileceğin, yani rahatlayabileceğin bir süreç olacak. Şimdi iyilik yapma noktası, burada birilerine iyilik yapabilirsin, yardım edebilirsin hem duygusal olarak hem de maddi olarak. Bu sana güzel keyifler getirecek. Aynı zamanda geçmişte yaptığın iyilikler, geçmişte yaptığın yardımlar, bunların da sana çok güzel tezahürlerini görüyor olacaksın. Ve burada gerçekten çok şanslı. Yani şunu gördüm. Özellikle duygusal hayatınla ilgili ve aşk hayatınla ilgili duygularını eğer tam olarak yaşayamadıysan ya da em, anlatamadıysan sevgili Akrep Burcu, burada bir duygu, kupa kralı. Yani bu kupa kralını <laughs> ne diyeceğimi bilemiyorum. Şimdi burada böyle bir duygularını boşaltmak. Yani duygular gerçekten şelale. Bunu vereceksin karşı tarafa. Bak, aşk hayatının içinde o duygusal alışverişin hayatına akması. Tabii hayatına yeni partnerler girebilir. Yani burada aptal kartı da geldiği için söylüyorum. Yeni partnerlerin gelmesi, yeni bir aşkın, yeni bir ilişkinin hayatına gelmesi ya da hali hazırda bir ilişkin varsa hani onun da yine altını çizelim. Seni maddi manevi yormayan bir şeysin. Ufak tefek sıkıntılar ya da ufak tefek Saçma sapan diyelim, yani küçük şeylerden dolayı eğer aranıza bir küslük girdiyse buranın da bir şifalanması, yani aşk hayatınla ilgili de güzel etkiler gelecek. Çok çok şanslısın duygularını yaşama noktasında. E, maddi manevi konularda da oldukça şanslısın. Sanatla ilgilenen arkadaşların varsa burada farklı açılımlar e, yaşayabilirsiniz aynı zamanda arkadaşlar. Sanatsal konulara karşı ilgin, merakın, bilgi alma noktalarında çok daha artış gösterebilir. Burada bir fedakarlıkta bulunacaksın ya. Ocak ayında ben senin fazladan, yani akrepler zaten iyi, iyilerdir yani severler paylaşmayı. Ama burada fazladan bir fedakar, yani fedakarlık gösteremediğin kişiler veya durumlar varsa onlara karşı e, fedakarlık gösterebileceğin ve aynı zamanda senin de iyilik görebileceğin bir süreç olacak. Senin de iyilik görebileceğin bir süreç olacak. Ama burada yepyeni bir süreç başlıyor senin için. Yepyeni bir süreç, yepyeni bir başlangıç, yeni bir aşk, yeni bir kariyer, yeni para kazanç e, kapıları senin için oluşuyor olacak. Peki ilk aldığımız etkilerde de zaten e, bir şeylerden bahsetmiştik ve aile. Arkadaşlar aile içerisinde halledilmesi gereken para konuları olabilir. Aileyle birlikte iş yapan arkadaşların burayla ilgili çok ciddi bir değişim dönüşüm yaşayabilirsiniz. Ailen ya da aile gibi gördüğün, şimdi burada aşıklar kartı da geldi. Aile ya da aile gibi gördüğün kişilerden de maddi manevi destekler görebilirsin. Fakat burada arkadaşlar şunu hemen söylüyorum, söylüyorum, okey, söylüyorum. Kılıç yedilisi. Birileri senden bir şeyler kaçırmak isteyebilir. Yani burada aile içerisinde de çözüme kavuşması gereken konular. Aile içerisinde de maddi veya manevi olarak birileri senden, bak kılıç yedilisi hiç sevmiyorum. Yani böyle birileri senden bir şey kaçırmak isteyebilir, para kaçırmak isteyebilir, e, zimmetine para geçirmek isteyebilir. Bir şey bir şey yani bunlara karşı dikkat et. Para konularına lütfen çok dikkat et. Özellikle yedisine kadar bunlarla ilgili hırsızlık, çalıntı, kayıp, bunlarla ilgili sıkıntı yaşayabileceğin bir süreç olacak ki şunun da altını çizelim. Aşk hayatıyla ilgili e, Akrep Burcu, eğer hayatına yeni birilerini dahil edeceksen iyice tanımadan kimseyi hayatına dahil etme. Yani bu kişi benim hayatıma niye geliyor acaba? Bak burada hani çok aşığım, ölüyorum, bitiyorum deyip duygusal girişler yapıp da senden başka şeyler götürmek isteyebilir veya çalmak isteyebilir. O yüzden hani böyle hmm, akrep, akrepler hassastır ya. Böyle seni duygusal olarak manipüle etmek isteyen insanlara karşı dikkat etmende fayda var. Yani gerçekten seni sevdiği için mi geliyor yoksa başka bir şey için mi? Bunlara karşı da dikkat etmende fayda var. Bunun dışında aşk hayatın, aile hayatın, para konuların e, maşallah diyelim bayağı bereketli. altısından sonra, dokuzundan sonra, altısı, on altısı, yirmi altısı çok böyle keyifli süreçler yaşayabileceğin bir süreç olacak senin için. Şimdi o zaman devam edelim. İlk kartımızı alalım ve bakalım neler gelecek diyelim.
Diğer kartlarımız. Şimdi pir yine geldi arkadaşlar. Yani pek çoğunuz yeni bir şirket açma, yeni bir şirket kurma. Şöyle bir bakalım. Kazanç kapılarıyla ilgili farklı kazanç e, noktaları gelecek. Burada ama parayla ilgili bak arkadaşlar şimdi altısına kadar, sekizine kadar, hatta yirmi dört Aralık itibariyle daha çok para konularıyla ilgili e, bunu hatta biz özel hayat olarak da alalım. Hani onu oraya koy, bunu buraya koy, yetişmiyor, o mu bu mu şu mu, onu mu idare etmeliyim, bunu mu idare etmeliyim. Böyle bir hapsedilmiş gibi kendimi hissediyorum ve çıkamıyorum. Psikolojik olarak da kendini çok kötü hissediyor olabilirsin sevgili Akrep Burcu. Buraya ne gelecek diyelim. Evet, yükün birazcık ağır açıkçası. Şimdi bak son kartları çekelim ve birileri evet kızmışsın. Kim kızdırdı seni sevgili Akrep Burcu? Şöyle bakalım, birileri seni epeyce bir kızdırmış. Son kartları çekelim. Para kralı. Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Asa kızı. Bir kart daha alacağım. Bakalım. He, bu çok güzel. Şimdi burada destenin altında yıldız kartı geldi. Şimdi bak dörtlü vadeler arkadaşlar. Dört ay, tabii daha fazla da olabilir. Hani vadelere çok takılmayın. Öncelikle beklediğin gemiler sana gelecek. Bak beklediğin gemiler sana gelecek. Ve Ocak ayının ana konusu şu. Hayatındaki alma verme dengesi sağlanıyor olacak. Maddi konular, aşk hayatı, sevgi verdin, sevgi alamadıysan sevgi alacaksın. Karşı tarafa sen bunu veremediysen bunu vereceksin. Dengelerle alakalı özellikle Plüto teraziler mesela <laughs> bunu bununla ilgili büyük bir farkındalık yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada e, alma verme dengesi e, korunuyor olacak hayatında. Ama burada şöyle bir durum var. Sen gerçekten büyük bir savaş veriyorsun. Büyük bir savaş veriyorsun, büyük bir mücadele veriyorsun. Burada hani geçmişte yaşadığın şeyler de seni böyle bir ım, hapsolmak diyorum, yani kapanmak, hapsolmak, e, bazı sıkıntılar, geçmişten gelen halledilmesi gereken sıkıntılar da söz konusu. Ayın onuna kadar, sekizine kadar ve yirmi dört Aralık itibariyle bunlarla ilgili bir durum, yani büyük bir savaş var. Çözmen gereken büyük bir sorun var. Fakat sonrasında bir çıkış kapısı var. Çünkü neden biliyor musun? Hani şundan o kadar çok yorulmuşsun ki yani al ver, öyle böyle, onu idare et, bunu idare et. Koşmak istiyorum, koşamıyorum, çıkmak istiyorum, çıkamıyorum. Tam olarak kendimi gösteremiyorum. Yüküm çok ağır, sorumluluklarım çok ağır, ruhsal olarak ve mental olarak gerçekten kendimi çöküntüde hissediyorum. Artık böyle bir kız eh, yeter be diye böyle bir Kızıyorsun ve olayların üzerine üzerine gidiyorsun. Burada sen gerçekten bir savaşın galibi olacaksın. Para kralı sevgili Akrep Burcu. Bir savaşın üstesinden geleceksin. Bir savaştan çıkıyorsun. Sana bir çıkış kapısı sunuluyor olacak. Söylediklerine dikkat et. Dualarına, güzel dualar yapmak, güzel enerjilerde kalmak senin için çok önemli olacak. Burada büyük bir dönüşüm var arkadaşlar. Aile kartında aldık ya. Aile konuları, e, ailede de sağlık problemi yaşayan insanlar olabilir. E, bunlarla da ilgilenebilirsin aynı zamanda. Yani burada hem aile, çevre, kariyer konuları, böyle sürekli her şey sanki senin üzerine oturmuş gibi. Her şey senin üzerine oturmuş gibi. Ama bunun üzerinden bir çırpıda geleceksin. Yani üzerinden geleceksin ve uzun vadede kalıcı bir şeylerin temelini oluşturuyor olacaksın. Yani burası birazcık zorlayıcı. Gerçekten büyük bir savaştan çıkıyorsun ve o çıkış kapısına ulaşıyorsun diyebilirim. Aynı zamanda güçlü insanlarla, şimdi yıldız kartı da geldiği için ve kupa ikilisi, ruh eşi, ikiz alev bağlantısında olan arkadaşlarım burada aşk hayatına ilgili de güzel bir şenlik, e, yeni birileri gelebilir, gidebilir falan ama en başta söylediğim etkiyi unutmayın arkadaşlar. İyice tanımadığınız, bilmediğiniz, görmediğiniz insanları hayatınıza dahil etmeyin. Burada sizi kandırabilirler, manipüle ederler. Bir anda bakmışsın ellerim bomboş gibi bir etki altına giriş yapabilirsin. Şimdi burada baba faktörü veya eril figürler, bu kişilere karşı da vereceğim bir savaş söz konusu, fakat burada da galip geleceksin ve diyeceksin ki para kralı, para şahı, sikke kralı, ben buradayım. Ayaklarım yere sağlam basıyor, ben buradayım, maddi manevi olarak yerimi sağlamlaştıracağım dediğim bir durum. Gerçekten bir savaştan çıkıyorsun ve yerini sağlamlaştırıyorsun. Bir ışık, bir umut. Tanınmak, ünlenmek, güçlü insanlarla işbirliği yapmak, kendini göstermek, organizasyonlarda bulunmak, bunlarla ilgili durumlar e, söz konusu olacak senin için ama daha çok böyle bir ilk yarısı arkadaşlar. Sıkıntılarla çok uğraşacaksınız gibi geliyor. Yani yolculuklarında sıkıntı yaşayabilirsin. Eğitim hayatında, iş konularında burada sıkı bir mücadele veriyorsun açıkçası. Ve geçmişten gelen konuların tekrar etmesiyle ilgili de verdiğim bir savaş var. Bakalım bir tane daha alalım. Kavgadan, gürültüden uzak dur ki zaten aklınla ve hislerinle bunu yeniyor olacaksın. İşte kılıç altılısı. Kılıç altılısı arkadaşlar bak. Bakın. Yani o karanlığın içinde tek başına debelenen Akrep Burcu, karanlığın, fırtınanın içinde tek başına debelenen Akrep Burcu ve orada artık böyle bir güneşi gördüm noktasına geçiyor. Yani bu, o ışığı göreceksin. Bakın tarotta yani bu şekilde bitti ve sonrasında gelen kılıç altılısı. O güneşi göreceksin Akrep Burcu, aydınlığı göreceksin, güneşi göreceksin ve bu sadece bu ay için değil. Evet bu ay zaten özetini anlattık arkadaşlar.
Ya o güneşi yakalayacaksın, fırsatı yakalayacaksın, önündeki aydınlığı görüyor olacaksın. Kara göründü deriz ya, çünkü bak burada üzerinde tam da bir melek kanadı var. Yani bir ilahi koruma, korunduğun, geçmişte yaptığın iyiliklerin de seni çok koruduğunu görüyor olacaksın. Ay, bu çok güzeldi akrepler için. Şimdi bakalım bir tane daha alalım ve diğer kartla bakın. İşte bak bağlantı oluşuyor. Yani bağlantı oluşuyor. Kalpten kalbe giden bir yol vardır görünmez deriz ya. İşte burada hayatının her anlamıyla ilgili bir bağlantı, bir çıkış yolu buluyor olacaksın sevgili Akrep Burcu. Şimdi diğer destemize bakalım ve bir de arketip mesaj alalım senin için. Akrep Burcu arkadaşım için şu şöyle kalsın. Gelecek olan mesaj nedir diyelim. Hemen aldım. Boynuzlu kaktüs, beceriklilik, yani o <laughs> bu gerçekten dikenlerin üzerinde yürümek gibi. Hani ateş böyle bir şey vardı ya, onun ismini tam hatırlamıyorum da. Ateşlerin üzerinden yürümek vardı ya arkadaşlar. Böyle bir etki yani. Burada becerinle, yeteneğinle, bak özellikle yirmi dokuzu çok önemli olacak, on dokuzu ve sonrası çok önemli olacak. Bir şeylerin üzerinden yürümek sevgili Akrep Burcu. E, beceri, becerinle, kabiliyetinle, hislerinle, yeteneklerinle bir tehlikeyi atlatıyor olacaksın. Kader çarkı geldi. Kadersel bir süreç. Yani burada kaderin müdahalesi yirmi üçü civarı senin için yine çok önemli olacak. Şans ve doğru zamanlama. Yani doğru zamanda doğru adımı atıyor olacaksın e, sevgili Akrep Burcu. Ay burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi bakın, aşk hayatıyla veya ilişki hayatıyla ilgili hani işte doğru insanı buldum ya da doğru işi buldum dediğin anda hani burada şey deriz ya, işte zamanlama kötüydü ya da şu şöyleydi bu böyleydi gibi gibi. Yani burada artık doğru zamanlamaya ulaşabileceğin de bir süreç olacak. Yani bir şeylerin artık yoluna girmeye başladığını görüyor olacaksın. Bir de arketip mesaj alalım sevgili Akrep Burcu için. Ve savaşçı. Büyük bir savaş dedim ya, sonrasında sık e, çıkış kapısı. Bakın arketip mesajda gelen mesaj da savaşçı. Olumlu nitelikler. Ya burada zaten beceriklilik, yani boynuzlu kaktüste gelen şey de becerikliliğini anlatıyordu. Olumlu nitelikler, güç, beceri, disiplin ve irade sağlamlığı, kahramanlık, metanet ve egoyu yenmek için kendinden feragat etmek. Peki gölge tarafı nedir? Gölge taraf nedir? Düşmemen gereken hal tutum nedir? Ne pahasına olursa olsun zafer kazanmak adına etik disiplinlerden ödün vermek, başkalarına verilen acıya karşı kayıtsız kalmak. İyi niyetten bahsetmiştik ya, saflıktan bahsetmiştik. Yani bunu belki sen de yapabilirsin. Hani hepimiz hata yapabiliriz, bu çok normal. Bu bak düşmemen gereken hal. Yani o kadar bağlantılı ki benim söylediğim şeyleri kartlar destekliyor arkadaşlar.
Ne pahasına olursa olsun zafer kazan. Sen bunu zaten yapmazsın da hani senin o içindeki savaşçı çok farklı bir şeydir. Ama buna da dikkat et. Yani bunu karşı taraftan da görebilirsin. Yani etik ve ahlaktan e, şaşmama ile ilgili çok güzel bir mesaj verdi. Peki bakalım diğer taraf nedir? E, diğer arketip mesajın nedir? Çocuk ve sihirli, olumlu nitelikler, her şeydeki kutsal güzellik potansiyelini görme. Bak o güzelliği görme, hissetme, yumuşama, sevme, paylaşma. Her şeyin mümkün olduğu inancı. Bu çok güzel. Bu çok güzel bir akıştı. Peki gölge taraf nedir dediğimde kötümserlik, depresyon, mucizelere inanmama, büyümek için enerji ve eylemin gerekli olmadığına inanma. Bu düşmemen gereken hal tutum. Yani tam da tarotlu yani söylediğimiz şeylerin bakın bu düşmemen gereken hal. Çok güzeldi. Çok çok güzeldi mesajların Akrep Burcu. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.